Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün eleştireceğimiz ve inceleyeceğimiz dizi Mask Girl, Maskeli Kız yani. Ee, bir Kore drama filmi. Şimdi ben dördüncü bölümüne kadar baktım. altı bölüm. Ee, dördüncü bölümüne kadar dayanabildim açıkçası. Ee, Kore'nin sıradan şeylerini anlatıyor. Mesela Kore'de intihar çok fazladır ve tecavüz olayları da çok fazladır. Hani bunu araştırıp bakabilirsiniz. Polis verilerine göre bunlar çok fazladır. Kore'de bunlar anlatılıyor. Ee, Kore'de de hani K-pop Kore'den çıktığı için bir de çok ünlü e, olduğu için popüler kültürün etkisiyle işte K-pop olma hayaliyle işte veya da ünlü olma hayaliyle e, ölen veya da onunla, o öyle kızları anlatıyor. Aslında bana göre hani çok da iyi değil. Çok beğenmedim. Bir tane herif var. Spoiler olacak. Manyak. Anime karakterine bakıp çavuşa tokatlıyor. Yani çok kötü bir şey. Ya da maskeli kız. İşte işten bıkmış. E, ünlü olmak istiyor. İşte şarkı söyleyip dans etmek istiyor. Bana buna göre bana göre bunlar çok saçma bir şey. Ee, bir de <laughs> kız salak. Gidiyor birisini öldürüyor. E, Kore dizilerini ben pek sevmem. Tek izlediğim Kore dizisi Alos Ru, tam söylemiyorum ismini. <laughs> All of Us Dead, yani zombi filmi olan. Onu bir beğenmiştim. Başka Kore dizisi beğenmedim. E, pek de izlemem. E, çünkü çok oyunculuklar yapmacık geliyor bana. O yüzden izleyemiyorum. Yani izleyene de saygım var. E, bu kadardı benden. Ben dördüncü bölümüne kadar dayanabildim. beş ve altıncı bölümü izlemedim. İdare eder e, bir yapım. Kore'yi anlatan işte Kore'deki e, K-pop uğruna veya ünlü olma uğruna ölen kızları falan anlatan e, bir dizi, Kore drama dizisi. Benden bu kadar da iyi günler.